Sözde Kur'an bize yeter diyerek Resulünün sünnetini kabul etmeyen ve bu amaçla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve hadis-i şeriflerini itibarsızlaştırmak için ellerinden geleni yapan karanlık zihniyetin yüzündeki maskeyi düşürecek bir ayetten bahsedeceğiz. Nisa suresi 113. ayette Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Allah sana kitabı ve hikmeti indirdi. Bu ayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iki şeyin indirildiği beyan edilmiştir. Birincisi kitap, yani Kur'an'dır, ikincisi de hikmettir. Diğer ayetlerde de Peygamberimiz aleyhisselamın bu ikisini bize öğretmekle mükellef kılındığı bildirilmiştir. Mesela Bakara suresi 151'de şöyle buyrulur. Nitekim biz içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi temizleyen, size kitabı ve hikmeti öğreten ve bilmediklerinizi bildiren bir peygamber gönderdik. Bu ayette Peygamberimiz aleyhisselamın bize kitaptan başka bir de hikmeti öğrettiği ifade edilmiş. Yine Ali İmran suresi 164'te şöyle buyrulur. Onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermek suretiyle lütufta bulunmuştur. Cuma suresi 2. ayette şöyle buyrulur. Onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermiştir. Bakara suresi 231'de şöyle buyrulur. Allah'ın size verdiği nimeti, kitabı ve hikmetten indirdiği şeyleri anın. Bu konuda daha başka gösterebileceğimiz ayetler de var. Bütün bu ayetlerden şu hükümler çıkar. 1. Peygamberimiz aleyhisselama Kur'an'la birlikte bir de hikmet verilmiştir. 2. Peygamberimiz aleyhisselam bu hikmeti öğretmekle mükelleftir. 3. Bizler Kur'an'a tabi olduğumuz gibi hikmete de tabi olmak zorundayız. Şimdi bütün bu izahlardan sonra hadis inkarcılarına sorumuz şu. Peygamberimiz aleyhisselama indirilen bu hikmet nedir?
Sakın bu Kur'an'dır demeyin. Çünkü Kur'an zaten ayetlerde hikmetten önce zikredilmiş. Kur'an'la hikmetin arası atıf vavıyla ayrılmış. Bir parça Arapça bilen bu atıf vavından anlar ki kitap başkadır, hikmet başkadır. Madem başkadır, o halde Peygamberimize indirilen ve bize öğretmekle mükellef kılındığı hikmet nedir? Kitaptan maksat Kur'an olduğuna göre hikmet Kur'an'ın dışında ve Resulullah'ın vazife sahasına giren ve hemen Kur'an'dan sonra gelen bir şeydir. İmam Şafii bu konudaki ayetleri sıraladıktan sonra şu sonuca varır. Allah Teala kitap deyince Kur'an'ı, hikmet ile de görüşlerine katıldığım ehli Kur'an alimlerinin dediği gibi Resulullah'ın sünnetini kastetmiştir. Fahreddin Razi Hazretleri şöyle der: Hikmet, Kur'an'ın tafsilatını ihtiva ettiği diğer şer'i hükümleri bilmektir. İmam Nesefi Hazretleri şöyle der: Hikmet sünnettir. Yine İbn Kesir ve İmam Taberi Hazretleri hikmet sünnettir der. Daha bunlar gibi onlarca alimin hikmete sünnettir dediği bilgisini nakledebiliriz. Hem bu hikmetin kitap olması mümkün değildir. Çünkü eşsiz bir belagat mucizesi olan Kur'an-ı Kerim'in içinde gelişi güzel kullanılmış kelimeler, gereksiz yere sözü uzatma olamayacağından söz konusu ayet-i kerimelerde hikmetten maksat kitap veya kitabın bir kısmı olamaz. Buna rağmen ısrarla hikmetten maksat kitaptır diyenlere soruyoruz. Size kitabı ve hikmeti öğreten ayetine kitap manasını verdiğimizde ayet size kitabı ve kitabı öğreten şeklinde gereksiz bir tekrara dönüşmektedir. Haşa, sanki Allah sadece kitabı öğretin demeyi bilmiyordu da bunu siz fark ettiniz ama hikmet kelimesine müdahale edemediğiniz için ona da kitaptır dediniz. Bu halleriyle bu kimseler haşa Allah'a söz söylemeyi mi öğretmektedirler?
Buradaki hikmetin Resulullah'ın sünnetinden başka bir şey olduğunu söylemek mümkün değilken ve ümmetin tüm alimleri bu konuda ittifak etmişken sırf sünnet düşmanlığından dolayı onlara muhalefet edip ayeti böyle çarpıtanlar Kur'an'a ne kadar yabancı olduklarını da açıkça göstermektedirler.